Arkadaşlar herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bugün gene kaçak güvercinimiz var. Bizden gitti. Dayım çok güzel bir telli kelebek kaçırmış. Kanatları kesikmiş. Şu an şu karşıda duruyor kuş. Bütün mahallecek onu bekliyoruz. Çok üzgünüz. Yetim kaldı yavrular. İnşallah gelir.
Bursa Osman Gazi.
Yavrularına kavuşur. Dayım çok üzgün arkadaşlar. Çok morali bozuk şu an.
Moraller bozuk gitti.
Morali çok bozuk. Sabahtan beri onu bekliyorum diyor. Çok sevdiği kuşlardan.
Bir kahve yaptıracağım ya. Oğlum kahve kahve değil, yemeğe ineceğim ben işte.
Kuş da tek karşıda.
Kahveden gelip de buraya kahve olmaz.
İnşallah gelir. Bekliyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Geldiği zaman kuşu yavrularına kavuşturacağız.